Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melisa. Çok uzun zamandır video çekmiyordum. O yüzden şimdi böyle tekrar hoş geldiniz deyince bir tuhaf hissettim. Diğer videoda göster söylemiştim. İşte annemdeyiz, işte çarşamba perşembe gibi eve döneceğiz diye. Biz çarşamba, sanırım çarşamba günü eve dönmüştük. Yaklaşık bir ay falan evde kaldık. Bir ay olmasa da üç hafta falandı değil mi? Aynen üç hafta falan evde kaldık.
Fazla.
Ondan sonra tekrar anneme geldik. Şu an annemdeyiz. Dediğim gibi çok fazla video çekemedim. Çünkü Aslan Aksel ameliyat oldu. O yüzden böyle elime telefonu, işte kamerayı alıp böyle video çekmek pek fazla içimden gelmedi. Ameliyat öncesi sonrası da doğal olarak bir moral bozukluğu olduğu için. Gerçi çok önemli bir ameliyat değildi ama sonuçta çok küçük ve bebek olduğu için bir de ameliyat ne olursa olsun insanın moralini ister istemez bozuyor. Aslan Aksel ne ameliyatı oldu diye soracak olursanız da hidrosel ve sünnetten ameliyat oldu oğlum. Bilenleriniz vardır ama bilmeyenleriniz için hidrosel su fıtığı demekmiş. Biz de bilmiyorduk. İşte hem fıtığını aldırdık hem de ameliyat olmuşken oğlumu sünnet ettirdik. Sünnetiyle fıtığı bir arada çıkmış oldu. O yüzden böyle dediğim gibi çok fazla kamerayı elime alıp video çekemedim. Ama şu an çok şükür iyi. Ameliyat olalı neredeyse bir hafta oldu. Ve artık böyle tamamen işte huzursuzlukları, ağrıları falan vesaire geçti. Bir de üstüne üstlük tam ameliyatın ertesi günü üst dişleri de patlak verdi. Biliyorsunuz alttan söylemiştim, iki tane diş çıkmıştı Aslan Aksel'in. Şimdi bir de üstten tam işte dediğim gibi ameliyatın ertesi günü <laughs> çocuğumun üst dişleri patladı. Hatta iki tanesi de yolda, bir tanesi patladı. Üstten şu arkalardan iki tanesi de uç vermiş. Onun huzursuzluğu vesaire derken neyse şu an iyi atlattık onları. Biz dediğim gibi annemdeyiz. Yaklaşık iki gündür falan buradayız. Artık dedim ki bir video çekeyim. Bir video başlatayım. Çünkü böyle video çekmeye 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 insan böyle biraz uzaklaşıyor. Ama artık dedim ki toparlan Melisa ve kameranın karşısına geç. Çünkü size dediğim gibi çok uzun zamandır çekmediğim için video hem söyleyeceklerim hem anlatacaklarım hem göstereceklerim o kadar çok birikti ki artık bir yerden başlayacağım. O yüzden de bir video başlatayım istedim. Şimdi biz Aslan Aksel'in öğlen yemeğini yedirdik. Ama beyefendi uyudu. Onun uyanmasını bekliyoruz. Uyansın. Dışarı çıkacağız. Ebebeğe gideceğiz. Birkaç eksiği var ve benim oradan bakmak istediğim her zamanki gibi birkaç bir şey var. Onları alacağız. İnşallah bulabilirsek. Hep beraber gideceğiz teyzemlerle. Annemler yok bu arada. Dediğim gibi biz üç dört gündür buradayız. Annem Aslan Aksel'i gördü. Eğer siz gelmezseniz ben geleceğim dedi. O zaman dedik bari biz gelelim. Zaten işte teyzemler, dayımlar vesaire burada. Hani biz tatile gideceğiz ama işte siz en azından hani burada kalın. Burası en azından daha kalabalık. Ev, yani sizin evinizin orada kimse yok falan dedi. Biz de dayanamadık geldik. Onlar yok, <laughs> elimizde kaldı. Ama teyzemler, dayımlar, kuzenler falan hep burada. Hiç şey yapmıyorlar yani. beş dakika boş kalmıyoruz. Anca nasıl boş kalıyoruz? Aslan Aksel uyuduğu zaman herkes gidiyor. Aslan Aksel uyandığı zaman hepsi teker teker geri geliyor. Yani bize gelmiyorlar, çocuğa geliyorlar yani.
Neyse işte şey yapacağız. Ee, akşama da bir şey yapmayacağım. Çünkü teyzem dedi ki akşama yemek yapma. Köfteci Yusuf'a gideriz dedi. Akşam bir Köfteci Yusuf'a gideceğiz. O yüzden yemek de yapmayacağım. Zaten Aslan Aksel öğlen yemeğini yedi. Uyandığı zaman meyve veya yoğurt vereceğim. Ondan sonra da çıkacağız. Dediğim gibi ben şimdiden bir video başlatayım dedim. Muhtemelen bu videonun devamı parça parça gelir ama kesin gelir artık. Çünkü göstermek istediğim, söylemek istediğim çok şey var. Artık bu videoya sığar mı sığmaz mı bilmiyorum. Bu arada diyetle ilgili de farkındayım. Çok farkındayım. Çok uzun zamandır bir video çekmiyorum ama e, şunu söyleyeyim. Bu videoda çok fazla diyetle ilgili konuşmak istemiyorum. Diyetten bahsetmek istemiyorum ama işler, diyetle ilgili işler yani çok güzel gidiyor. Her şey harika, her şey yolunda. Hatta şunu söyleyeyim. Hedefime, <laughs> ilk hedefime diyeyim, ulaşmış durumdayım. Ama daha yolum çok var. Bilmiyorum suratımdan falan da böyle şey oluyor mu, belli oluyor mu ama harika gidiyor. Sanırım, umuyorum ki en azından bu videodan sonraki video kesinlikle ve kesinlikle diyetle alakalı olacak. Bunun sözünü verebilirim. Eğer ben kendimde video çekecek motivasyonu bulursam, ki bir video çektikten sonra çekesim geliyor ama işte onun öncesinde bir video başlatmam gerekiyordu. Ben oğlumun uyanmasını bekleyeyim. Orada da biz belki bir kahve içeriz Samet'le. Ondan sonra muhtemelen ebebekte görüşürüz. Evet, Aslan Aksel uyandı. <laughs> Biz hazırlandık, çıktık. Zaten hazırdık. Oğlum da böyle. Bakın gayet iyi. Süsledik oğlumu. Değil mi aşkım? Hı? <laughs> Biz dün gece teyzemlere gitmiştik. Dışarıda <laughs> şöyle bir dürüm yemiştik. Onu da çektim ama muhtemelen bunun arkasına koyarım onu. Şey yapmıştık, dediğim gibi teyzemlere gitmiştik. Hmm. Orada okey oynadık gece. Aslan Aksel uyudu, teyzem onu uyuttu. Gece çok geçti eve döndüğümüzde Aslan Aksel'in arabasını orada bıraktık. Çok yakın diye almadık arabayı, uyandırmayalım diye. Şimdi böyle arabasız gidiyoruz. Arabamız orada. Onu da alacağız. Değil mi aşkım? Oğlum.
Hadi sen gölgelerine bak ya.
<laughs> Evet, gölgelerini seyretmeyi çok seviyor. Öyle biz gidelim. Bir kahve içer. Oradan da hemen çıkarız. Çünkü saat şu an dört. Çok fazla geçe kalmayalım. Evet, herkese tekrar merhaba. Biz eve gittik geldik ama var ya <laughs> çok yorulduk. Gerçekten çok yorulduk. Hem böyle bir an önce gidip gelelim diye onun paniği vardı. Hem de orada biraz fazla galiba <laughs> savrulduk indirimleri falan görünce. Ben aşırı yoruldum. Bu arada biz Aslan Aksel'le beraber gittik. Aslan Aksel'le babası A V M'ye girmedi. Onlar dışarıdaydı. Biz teyzem, kuzenim ben hemen alacaklarımızı aldık. Çıktık. Şöyle hiçbir şekilde aklımızda olmayan Ben size göstereyim. Şöyle bir poşet dolusu ürün aldık, geldik. Neden aldık? Hemen hızlıca size göstereyim. Aslan Aksel de uyuyor içeride, biraz sessiz konuşuyorum. Mutfaktayım. Şöyle elime gelen, elime gelenlerle başlayacağım. Şöyle bir takım aldık. Altlı üstlü. Bunları işte sonbaharda falan giymesi için aldım. Ee, fiyatı ne kadarmış? yirmi dokuz doksan beş ve yani şöyle söyleyeyim, hepsinin fiyatını söyleyeyim size. altmış liradan otuz liraya düşmüş. yirmi dokuz doksan beş yani. Bilmiyorum, ben bunu çok beğendim. İşte havalar artık biraz bir ay sonra falan soğumaya başlayacak. İnce, ne ince ne kalın. Rahat rahat giyer diye bir tane böyle takım aldık. Ondan sonra dediğim gibi elime gelenlerle devam edeceğim. Şöyle bir tane yazlık. Bunda, bu arada bunların hepsini <clears throat> diğer sene için aldık. Yani kışlıkları önümüzdeki aylarda giyecek ama yazlıkları sene için aldım. Bunları bu sene giydirmeyeceğim. Zaten bayağı büyük bunlar <clears throat> şu an bize. Bu da Aziz Bebe'nin şöyle bir altlı üstü takımı. Bunun fiyatı da kırk dokuz doksandan yirmi dokuz pardon yirmi dört doksan beşe düşmüş. Ondan sonra şöyle bir tane tekli üst almışız. Bunun fiyatı da yirmi dokuz doksandan on dört doksan beşe düşmüş. Genelde indirimli olanlardan aldık. Bunları işte önümüzdeki aylarda giymeye başlar. Hepsini zaten büyük büyük aldım. Özellikle yaz için olanları, sene için olanları bir tık daha büyük aldım. Mesela şu bir buçuk yaş. Bunu da sene için aldım. Bunun fiyatı çok uygun ya. on dört doksan dokuzdan sekiz doksan dokuza düşmüş. Şöyle bir tane tişört. Yazın en çok giyilenlerden. Sonra şöyle bir tane zıbın almışız. Bunun fiyatı da on iki doksan dokuzdan altı buçuğa düşmüş. Bu da gayet uygun. Elime gelirse. Heh. Bir tane de şöyle lacivert düz bir tane sivit almışız. Biz geçen sene bunların Aslan Aksel yeni doğmuştu ama işte iki üç aylıkken her rengini almıştık. Beyazını, grisini. Sanırım iki renk vardı zaten. Beyazla gri vardı. Onları almıştık. Çok giyindi. Şimdi tekrar büyüğünü aldım. Bu da on dört doksan dokuzdan yedi buçuğa düşmüş. Bunu da kaç yaş almışım? Mesela bir buçuk yaş aldım. Pardon. Bunu da bir yaş almışım. Ne kalın ne ince. O yüzden e, diğer havalar biraz soğumaya başladığı zaman işte yüz liralık alışverişlerde şu çanta bir liraya mı düşüyordu, iki liraya mı düşüyordu, öyle bir şeydi. Bir tane alalım dedik.
Şöyle iki tane kullanat mama önlüğünden aldım. Önlükten aldım. Ben bunları hamileyken almıştım. beş liraydı. İndirimdeydi o zaman. Lazım olur mu olmaz mı diye düşünüyordum hamileyken. Ama artık ek gıdaya başladığımız zaman gerçekten çok lazım oluyor. Mesela işte bir yere gittiğiniz zaman normal kendi önlüğünü falan taşımaktansa bunlardan alıyorum yanıma. Kullanıp hemen atıyoruz. Çok gerçekten çok kullanışlı oluyor. Tanesi yani paketi on liraydı. İki tane de böyle aldık. Bir tane şöyle tırnak makası seti aldık. Bizim aynısından vardı ama evde bilmiyorum kayboldu. Nerede? Hiçbir şekilde bulamıyoruz Samet'le. O yüzden bir tane daha aynısından almak zorunda kaldık.
Aynısı mı?
Ha, aynısı. Rengi bile aynı yani.
Bizim diğer aldığımızda makas yoktu.
Var canım.
Var mıydı?
Var tabii. Ağlıyor mu? Yok. Var da makasını hiç kullanmadık. Hep tırnak makasını kullanıyorduk.
Bir tane çıkardım. Öbür makas benim.
Nasıl?
Benim olsun öbür.
Tamam. <laughs> Ne yapacaksan al senin olsun. Daha sonra bu ne? Ha, şöyle bir tane kapşonlu e, hırka aldık oğluma. Bu biraz ince. Bu zamanlarda akşamları dışarı çıktığım zaman artık biraz esiyor. Aslında Aksel'in de bu tarz ince hırkası yoktu. Ya çok kalın ya kolsuz. Ee, o yüzden böyle bir tane almamız lazımdı. Bir tane de böyle aldık. Bu indirimde değildi. Bunun fiyatı da yirmi dokuz doksan. Bunu şimdi giyecek ama biz bunu zaten iki tane vardı. İki yaş aldık. Ama Aslan Aksel olur. Zaten hırka olduğu için de bol bol giyinecek. O yüzden olur. Problem değil. Islak mendilimiz bitmişti. Ben ıslak mendil burada var diye düşündüm, getirdim. Hı. Evet, tam telefonum çaldı orada. Ne diyordum? Ee, ıslak mendilimiz burada var zannediyordum ama yokmuş. O yüzden eve gitmişken de şöyle bir tane üçlü ıslak mendilden aldık. Bunları hiç kullanmadım. Bilmiyorum. Yani ebeveyn ıslak mendilini hiç kullanmadım. Umarım güzeldir. Biz genelde ya şey Prima kullanıyoruz ya Sleepy kullanıyoruz ama deneyeceğiz bakalım. Bir tane bunu aldık. Bunun fiyatı galiba ne kadardı? on altı lira gibi bir fiyatı vardı. Emin değilim. Bu bizim kendi şapkamız. Şöyle bir tane leke çıkarıcı deterjandan aldım. Buna çok ihtiyacımız vardı. Çünkü artık ek gıdaya geçtik biliyorsunuz ve Aslan Aksel'in neredeyse bütün zıbınları lekeli. Yıkıyorum. Asla leke çıkmıyor. O yüzden bunu da görmüştüm, birkaç anne tavsiye etmişti Instagram üzerinden. Bilmiyorum, aldım, deneyeceğim. Umarım <laughs> artık zıbınlarımız lekelerden arınır. Çünkü gerçekten bu beni çok rahatsız ediyor. Ya böyle bütün zıbınları atıp yenileyeceğim ya lekelerini çıkartacağım, bilmiyorum. O yüzden böyle bir tane leke çıkarıcı aldım. Bunun fiyatı da ne kadardı ya? on dört doksan dokuz muydu neydi bilmiyorum. Şu an elimde fiş olmadığı için biliyorsunuz ebebekten alışveriş yaptığınız zaman şey yapıyorlar. Mailinize atıyorlar faturayı. O yüzden aklımda kaldığı kadarıyla on dört lira gibi bir fiyatı vardı.
Şöyle elime bir takım daha geldi. Hı. Şöyle bir takım almışız. Bu da şöyle altlı üstlü yazlık. Nasıl? Güzel mi? Samet sen de baksana bu arada bunlara. Sen de görmedin ha. Bunun fiyatı da otuz dört doksandan yirmi doksan dörde düşmüş. Bu da
Bu şey gibi kaç yaş o?
bu iki yaş.
Seneye olur mu?
Seneye zaten seneye için.
Seneye bir buçuk yaşında olacak ya.
Olsun, bizim oğlumuz biraz <laughs> tombik olduğu için genelde böyle büyük alıyoruz.
İri değil.
Bol bol giysin, rahat etsin diye. Bunu da dediğim gibi seneye yaz için aldık. yirmi lira yani şu takım için bence gerçekten hiçbir şey değil. Hatta şöyle bir şortuna falan bakayım. Evet. Umarım seneye Allah giymeyi nasip eder. Çünkü bunların hepsi bize şu an çok büyük ve zaten Aslan Aksel'in şu an yeteri kadar e, yazlık kıyafeti var. O yüzden bunları bu sene giydirip e, şey yapmak istemiyorum. Ne derler? Bu sene kullanmak istemiyorum. Seneye için daha iyi olacak. Onun sonrasında şöyle üç tane bebek ekmeği aldım. Bunun sanırım Ebeveyn kendi markası. Bu Ham diyor. Bunlarda şey vardı. Ne vardı? üç al iki öde vardı değil mi? Aynen. Fiyatı on doksan dokuz gibi bir fiyatı vardı. üç al iki öde vardı. Biz de üç al iki ödeden yararlanmak için düşürdüm. Şöyle üç paket bebek ekmeği aldım. Bunları Aslan Aksel'e öğlen öğünlerinde çorba vesaire yaptığım zaman içine koymak için kullanacağım. Şöyle koyayım. Bir tane şöyle arı mamanın muhallebisinden aldım. Bunu da hiç kullanmadık. Bilmiyorum. Umarım güzeldir. Bu gece maması olarak geçiyor. yedi tahıllı. Bunda teyzem bundan al bir dene dedi. O yüzden aldım. Artık e, söylemiştim. Aslan Aksel'e bu Hip'in veya işte Hello Baby'nin her neyse kaşık mamasından vermeyeceğim. Artık kendim yapacağım dedim. Ama e, bakıyorum bu hmm, kendim yapacağım tariflere de bakıyorum ama mutlaka içine işte birinde varsa birinde yok gerçi ama genelde böyle pirinç unu falan koyuyorlar. O yüzden ben de bir tane şöyle arı mamanınkini aldım. Gerçi ben sade alacaktım ama teyzem böyle al bir şey olmaz dedi. Bir tane denemek amaçlı bundan aldık. Bunun fiyatı da sanırım on dört lira gibi bir fiyatı vardı. Onu da şöyle koyayım. Hı. Şöyle Nubi'nin bir tane e, mama kabından aldım. Bunlar kaçlıymış? Dörtlü. İçinde dört tane var. Yeşil, sarı, pembe ve mavi.
Bunun fiy-, bu indirimdeydi. Ne kadardı biliyor musunuz? dokuz doksan dokuz gibi bir fiyatı vardı. Gerçekten çok uygundu. Aslan Aksel'e mama yaparken bunları kullanacağım artık. Çünkü daha sabah kahvaltısı yedirirken <laughs> mama sahnesinde elime şöyle tak diye vurdu ve, e, tabak elimden düşüp kırıldı. Tabağın kırılması hiç problem değil ama o an çocuğa Allah korusun zarar verebilir. O yüzden böyle plastik, e, almayı tercih ettim. Bilmiyorum, kullanırız ya. Aslında plastik de çok fazla şey değil ama ısıya dayanıklı diyor. Neyse, görmüşken fiyatı çok uygundu. Bir tane böyle aldım. Ve esas ve gerçekten bu benim çok çok hoşuma gitti. Şöyle Aslan Aksel'e önünü kapatayım göstereyim. Bir tane yağmurluk mu dersiniz artık mevsimlik mi dersiniz bilmiyorum. Çok güzel bir tane üst, yağmurluk diyeyim buna, evet, mevsimlik üstüne giymesi için çok güzel bir tane üst aldık. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Hele ki teyzem bunu çok beğendi. Teyzem gösterdi. Üstünde aslanları falan var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bunu bir tık büyük aldık. Ama gerçekten çok çok beğendim ben bunu. Bir model daha vardı aslında. O da böyle dinozorluydu. Kafalarında böyle renkli renkli şeyler vardı ama onun bedeni yoktu. O yüzden onu almadık. Bunu aldık. <coughs> Bu da indirimde değildi. Ama dediğim gibi çok beğendik. Bunun fiyatı da seksen lira. Bir tane de bunu aldık. <laughs> Daha sonra şöyle bir tane bir çift ayakkabı aldık. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Bir tane böyle bir ayakkabı aldık. Bunları da gerçekten çok beğendik. Biz kaç numara almışız? on dokuz numara. Bunlar otuz altı doksandan on dokuz doksan dokuza düşmüş. Çok güzel değil mi? Samet.
Çok güzel. Ama deri daha güzel.
<laughs> Diğerini de göstereceğim. Bu beyazı bir tane olsun dedik. Bir tane böyle aldık. Dediğim gibi on dokuz doksan dokuza düşmüş. Bu arada şunu da söyleyeyim. Daha sonra göstereceğim zaten ama biz Aslan Aksel'e ilk adım ayakkabısı aldık. Onu ilk adım ayakkabısını aldık? Şey, tam ortopedik aldık. Onu burada bizim her zaman, yani benim bile çocukluğumda alışveriş yaptığımız bir yerden aldık. Onu biraz sonra gösteririm. Unutmazsam eğer. Bunlar tamamen süs amaçlı. Yani bunları ayağına giydirip e, yürütmeyeceğim onu. Biz dediğim gibi ilk adım ayakkabımızı aldık. Bunlar dediğim gibi işte tamamen süs amaçlı, çok güzel gözüken ayakkabılar. Ama ben bunu online'da da görmüştüm ve aşırı derecede hoşuma gitmişti. Şöyle iç içe koymuşlar. Şunlara bakar mısınız? Bayıldım bunlara. Gerçekten çok güzel değil mi? Yani
Keşke lacivertini de alsaydık.
lacivertinde numara yoktu ama.
O on yedi numaraydı. Bunun laciverti ve beyazı da vardı ama bu yani <coughs> bayıldım diyebilirim. Gerçekten çok çok beğendim. Bir tane de böyle ayakkabı aldık oğluma. Bu arada bunun fiyatı da aynı şekilde on dokuz doksan dokuz. Şöyle My K herhalde bunun okunuşu. <laughs> Uzun saplı <laughs> mama kaşıklarından aldım. Bizim mama kaşığımız var. Hatta şu şuralarda bir yerde ama bilmiyorum nerede şu an. Dediğim gibi aslında bizim mama kaşığımız var ama ben bunu da e, gördüm birkaç anneden ve bunun yedirmesi gerçekten çok e, kolaymış. <coughs> Bazı anneler bazı anneler silikonla, silikon kaşıkla yedirmekte zorlanıyormuş ama biz zorlanmadık. Ama bir tane de şöyle almak istedim. Zaten alacaktık böyle, yani bir kaşıkla kalmaz. O yüzden alacaktık. Bunun içinde beş tane, hayır, evet beş tane var ve yirmi lira. İyi, bilmiyorum, fiyatı da bana iyi geldi. Aslında şöyle bir şey var. Bir de sanırım Nubi'ydi. Markası Nubi'ydi. Onda da beş tane vardı ama o şu kaşık kısmı biraz daha şu şekilde. Bilmiyorum anlatabildim mi? Onun fiyatı on liraydı. Aynı şekilde onda da beş tane vardı ama bu yirmi lira. Bundan aldık. on lira için şey yapmayalım dedik. Genelde şey vardır ya insanlara, hani insanlarda böyle indirimde olan şey daha cazip gelir ya. Değil mi Samet?
Yani.
İndirimde ama bu, bu vardı aklımda, bunu almış olduk. Ve aslında benim esas eve gitme amacım şu suluktu. Kesinlikle bu suluktan almaya gittik ve bu suluktan başka birçok şey aldık geldik. Şöyle Nubi'nin bir tane suluğunu aldım. Bu suluğu gerçekten çok methediyorlardı. Şu içerisinde şöyle açayım. Şöyle bir tane, ne derler buna bilmiyorum.
Oradan mı suyu çekiyor?
Aynen.
Filtre gibi bir şey.
Evet. Ve şöyle kapattığınız zaman, yani nasıl göstereyim? Şöyle yaparlar ya bebekler. Şöyle yaptığınız zaman bile oradan su gelecek bir şekilde üretmişler. Bunu gerçekten çok kullanışlıymış.
Yani onu ters çevirdiğin zaman dökülmüyor. Su çocuk, çek, çocuk çektiği zaman geliyor.
Evet. Hı hı. Ve hiçbir şekilde akıtma yapmıyormuş. Çok methetmişlerdi bunu. Birkaç dediğim gibi takip ettiğim annelerin deneyimlerini görerek ben de aldım. Umarım kullanabiliriz. Aslında ben Aslan Aksel'e Avent'in, Philips Avent'in <laughs> pipetli suluğundan aldım. Onu da Trendyol'dan almıştım ama o sanırım dokuzuncu aydan sonra falan veriyor. Çünkü pipetli. Bu e, normal emzik uçlu, yani emerek içebilir. Onu çekerek içeceği için ona şu an biraz daha erken. O yüzden şöyle bir tane daha almak istedik. Aslında ben bunun kesinlikle ve kesinlikle grisini istiyordum ama grisi kalmamıştı. E, morla işte bu kırmızısından var. Pembe gibi duruyor ama aslında pembe değil. Şöyle göstereyim. Kırmızı.
Bilmiyorum, çok kullanışlıymış. Biz de o yüzden böyle bir tane suluk edindik. Umarım biz de memnun kalırız. Evet, bizim alışverişimiz bu kadardı. Bu alışverişimizin hepsini Ebebek'ten yaptık. Dediğim gibi. Ve alışverişimizin tamamı tam net beş yüz on lira yirmi beş kuruş tuttu. Yani ne eksik ne fazla, tam beş yüz on lira tuttu. Evet, bir de şunu söyleyeyim. Bu gördüğünüz bütün her şeyi Aslan Aksel'e benim teyzem aldı. Onu da buradan tekrar teşekkür ediyorum teyzeciğim. İyi ki varsın. Bana nasıl bir teyzelik yaptıysan şimdi aynısını benim oğluma yapıyor. Bana teyzelik yapmadı, annelik yaptı daha doğrusu. Yani bir teyze bu kadar maddi manevi fedakarlık yapamaz. Ama benim teyzem sağ olsun, bildiğiniz teyzeler gibi bir teyze değil. Neyse, çok fazla detaya girmeyeceğim ama gerçekten benim teyzem gibi bir teyze hayatta ben hiç kimsede görmedim. Şimdi aynı şekilde benim oğluma yapıyor. Allah razı olsun diyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum diyorum teyzeciğim. İyi ki varsın. Oğlum bunları büyük bir zevkle giyecek ve ben de büyük bir <laughs> zevkle giydireceğim. Böyle. Şimdi biz ne yapacağız? Ben bunların hepsini tekrar poşete koyacağım. Çünkü dediğim gibi bunların hepsi seneye ve kış için tekrar yerleştireceğim. Oh, dediğim gibi akşam yemeğe gideceğiz. Şimdi bizi bıraktılar. Saat dokuz gibi tekrar alacaklar bizi. Ee, yemeğe gideceğiz. Köfteci Yusuf'a gideceğiz. Ben daha önce hiç Köfteci Yusuf'a gidip köfte yemedim. Dediğim gibi benim teyzem de <laughs> bunu biliyor. Ve annem falan da biliyor. Annem gitmeden tembihledi <laughs> teyzemi. Melisa dedi ne zamandır Köfteci Yusuf'a gitmek istiyor. Köfteci Yusuf'a götürün. Gidin bir akşam dedi. Öyle demiş yani. O yüzden biz de şimdi Yusuf'a gidip köfte yiyeceğiz. Ama şu an saat daha altı buçuk yedi. Aslında akşam uyansın, onun yemeğini yedireceğim. Öyle çıkacağız. Öyle. Ben şimdi bir kahve yapayım Samet'le. Bir kahve içelim. Ondan sonra görüşürüz. Herkese ertesi günden merhaba. Biz dün akşam en son yemeğe gideceğiz dedik. Yemeğimize gittik. <laughs> Güzelce yemeğimizi yedik. <laughs> Ama hatta Aslan Aksel ilk defa o kadar kalabalıkta yemek yedi. Çocuk böyle ne olduğunu şaşırdı o kadar kalabalığı bir arada görünce.
Ekmekle yoğurt yedi çocuk.
<laughs> Evet, şu ekmekle yoğurt verdik. O kadar hoşuna gitti ki böyle bizimle beraber yemek yediğini sanırım artık anlıyor. Biz yemek yedikçe o da yemek yemek istiyor ki yemeğini yedirmiştik çıkmadan ama çocuk şey oldu böyle. <laughs> Evet, masalara böyle Yemek verin der gibi vurmaya falan başladık. Çok komikti, çok tatlıydı. Hatta böyle bizimkiler yemeğe bırakıp herkes Aslan Aksel'e bakıp gülmeye falan başladı. Onunla ilgilenmek istedi falan. Bayağı iyiydi yani. Biz de panik olmuştuk aslında. Hani nasıl olacak, nasıl durur mu falan diye.
İlk defa girdik çünkü öyle bir yere.
Evet.
Ses çok vardı.
Aynen ama şey oldu. Korktuğumuz kadar olmadı. Rahat geçti yani.
Demek yemeğini verince susuyor orada.
Evet. Ama sonra ben fark ettim ki her zamanki gibi videomun kapanışını yapmamışım. O yüzden bir kapanış yapayım dedim. Samet'le kahvelerimizi yaptık. Balkonda kahve keyfi yapıyoruz. Saatte sanırım böyle altı buçuk yedi. Kaç? yedi çeyrek geçiyor aynen.
Yedi çeyrek geçiyor.
Tabii biz bugün de bir şeyler yaptık. Teyzeme gittik, kahvemizi içtik falan filan derken gene yedi buçuğu yaptık. Öyle. Hatta şurada da Aslan Aksel'in suluğunun şeyi var. Kabı var. Onu şimdi dün göstermiştim. Suluk aldım diye onu kaynatıyorum. Vereceğim eline, bakalım tutabilecek mi?
Yeter o kaynatmana.
Kapatacağım şimdi. Öyle. Ben bu videomu burada kapatayım. Çünkü bu videoyu kapattıktan sonra bir video daha başlatacağım. Orada da size göstermek istediğim, söylemek istediğim şeyler var. Hepsini bir videoya sığdırıp sizi de sıkmak, sıkmak istemiyorum. Ama diğer video kesinlikle diyetle ilgili olacak. Buna gerçekten söz veriyorum. Diyetle ilgili neler yapıyorum, neler yapmıyorum, nasıl gidiyor, ne yiyorum, ne içiyorum, kaç kilo verdim. Bununla ilgili size gerçekten ayrıntılı bir video çekeceğim. Çünkü Instagram'dan da buradan da güncel kilon kaç, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor diye gerçekten çok mesaj, çok yorum alıyorum. Söz veriyorum, bununla ilgili size çok ayrıntılı bir video hazırlayacağım. Öyle. Ben artık bu videomu dediğim gibi burada kapatayım. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü her zaman söylüyorum, orada daha aktifim. Adresimi şuralara bir yere yazacağım. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.